YouTube ve Twitch'te şimdiye kadar izlediğiniz tüm Urgot'ları unutun. Yenilmez girenleri, Q fullleyenleri ve şu itemleri alıp Urgot oynadığını sananlar gibi bomboş videoları bir kenara bırakın. Bu videoda asıl Urgot'u görmeye hazır olun. Girdiğim rünleri ekranda görebilirsiniz. Çoğunlukla yenilmez girenleri görürsünüz. Ama menzilli şampiyonlarda daha geç steklenip daha az iyileştiği için artık eskisi gibi iş yapmıyor. O yüzden tavsiye etmiyorum. Şimdi size Urgot'un yeteneklerinden bahsedeyim. W dışında tüm yeteneklerimiz skill shot ve gecikmelidir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Pasifimiz. Mermi yüklü bacaklar tarafından vuruş yaptığımızda patlayarak ek hasar veriyoruz. Ana hasar kaynağımızdır. Bu yüzden savaşırken rakibin etrafına dönmemiz gerekiyor. Ve tüm yetenek setimiz pasifimizi daha rahat kullanmamız için tasarlanmıştır. Q'muz. Yere bir bomba bırakıyoruz ve bir süre sonra patlayıp hasar veriyor ve rakibi yavaşlatıyor. En son bunu fullüyoruz. Çünkü Q fulleyip tutturamazsak hasarımızın büyük bir bölümünü çöp etmiş oluruz. O yüzden en son Q fullüyoruz. W'muz. Tarama moduna geçerek saniyede 3 vuruş yapabiliyoruz. Bu vuruşlar bizi yavaşlatıyor ve bu vuruşların rakibi hedef alması için herhangi bir yetenek tutturmamız gerekiyor. İlk fulllememiz gereken yetenek bu. Fulllediğimizde sınırsız açık kalabiliyor ve mana bedeli olmuyor. Ama asıl fullleme amacımız pasifimizi daha rahat kullanmamızı sağladığı için. Ve not olarak W vuruşlarının saldırı hızı arttırılamaz ya da azaltılamaz. Yani her zaman saniyede 3 defa vurabilir. E yeteneğimiz kalkan kazandırıyor ve tutarsa rakibe hasar verip arkamıza atabiliyoruz. İkinci olarak bu yeteneği fullememiz gerekiyor. Çünkü tutmasa bile kalkan kazandırdığı için Q'dan daha verimli. O yüzden ilk W sonra E fulluyoruz. Ultimiz. Öncelikle ultiyi iki kez kullanıyoruz. Bir atmak, iki çekmek için. Attığımızda rakibi az bir hasar verip 4 saniye boyunca yavaşlatıyoruz. Bu 4 saniye boyunca rakibin canı %25'in altına inerse ikinci kullanıma geçiyoruz. Tekrar ultiye basarak çekiyoruz ve direkt öldürebiliyoruz. Rakip öldükten sonra etrafımıza korkutma atabiliyoruz. Not olarak şunu da ekleyeyim. Ultimiz tüm kalkanları yok sayıyor. Civa, Zhonya ve ölümsüzlük yetenekleri ultimizi bozabiliyor. Kahin merceğinin Urgot'ta farklı bir gücü vardır. Urgot totem, tuzak ve benzeri gibi nesneleri adeta bir dedektör gibi temizleyebilir. Bu yüzden kesinlikle kahin merceği kullanmanızı tavsiye ederim. Urgot vade alametini en hızlı ve rahat alan şampiyonlardan birisidir. W açıkken birimlerin içinden geçebiliyoruz. Bu yüzden alametin arka tarafına rahatça geçip çok seri bir şekilde alametin gözüne vuruş yapabiliyoruz. Alamete başlamaktan çekinmeyin ama dikkat edin, riskli bir harekettir. Tırpanı da en iyi kullanan karakterlerin başında Urgot geliyor desek yalan olmaz herhalde. Çünkü tırpan vurduğunuz hasara göre değil, isabet başına can çalar. Yani W'muz açıkken yaptığımız her vuruş için 3 can çalarız. Bu erken oyunda vampiri asadan bile daha fazla can çalabileceğimiz anlamına gelir. Fakat riskli bir başlangıçtır. Farm yapmayı seviyorsanız alın. Şimdi gelelim Urgot için hayalet büyüsünün önemine. Urgot hayalet büyüsü ile çok fazla güç kazanabiliyor. W açıkken hareket hızınız 260'a kadar düşer. Hayalet büyüsü bu eksikliği giderir ve rakibin etrafında tur atmamızı kolaylaştırır. Böylece ana hasar kaynağımız olan pasifimizi daha rahat kullanabiliriz. Yani dolaylı yoldan hayalet büyüsü Urgot'un hasarını arttırmış olur.
Urgot'ta kullandığım eşya setine açıklama kısmında verdiğim kodu kullanarak ulaşabilirsiniz. Eşya setini yüklemek için koleksiyona giriyoruz. Eşyalar kısmına tıklıyoruz. Eşya seti yükleyi seçiyoruz ve seti yapıştıra basıyoruz. Daha sonra da açıklama kısmında verdiğim kodu kopyalayıp yapıştırıyoruz. Şimdi Urgot öğrendiğinize göre artık oyuna girip rakiplerinizi paramparça edebilirsiniz. Şaka lan şaka, girip bitireceğiniz işte. Neyse, ben Robogot. İzlediğiniz için teşekkürler.